Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ScaryTeacher3d oynayacağız. Yani
Korkunç öğretmen.
korkunç öğretmenimizde hangi bölümdeyiz hemen bakıyoruz arkadaşlar. Biz neredeyiz? Kafam karıştı. Buradayız galiba.
Evet.
Winter Special 2023 reklam izleme diyor.
Evet.
Winter Gone Bad. Elinde bir şey var bunun. Ağzı gözü hep çikolata. Hazırsın değil mi Azra?
Hazırım.
Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu bölümde Scary Teacher'a nasıl bir şaka yapacağız. This time we must see a breaking copy movie time.
Zili çalıp kaçıyorlar.
Yine kulaklarından ne çıkıyor bak.
O elindeki şeyler ne öyle? Kurabiye.
Kurabiye. Aha, ampuller yandı. Direkt oyna.
Evet.
Kurabiye yaptığına göre kurabiyenin içine bir şey katacağız galiba.
Evet.
Bakalım bakalım bakalım. Allah belanı versin. Böceğe bastım.
Ne?
Neyse böyle keseceğiz. Böceğe bastım. Evet arkadaşlar, şimdi böcekler.
Evet.
Böcek mi katsak kurabiyenin içine? Iiii, tamam devam et, vazgeçtim.
İpucumuz uçmuyor. Şimdi ilk önce o gelene kadar bir mutfağa gidelim.
Birazdan gelir o, merak etme. Mutfakta dolanalım. Aynen. Görev orayla alakalıdır kesin.
Kesin. Teacher'ımız da ah uçtu bile. Maket bıçağı.
Aa, ama maket bıçağı mutfakta olmaz Azra.
O zaman mutfağa gitmiyoruz.
Bence.
Bir odamız vardı bizim, workshop.
Maket bıçağıyla ne yapacağız ki?
Heykelli bir oda. Orada olabilir mi acaba?
Orada da olabilir, bodrumda da olabilir, her yerde olabilir.
Teacher'ımız geliyor arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağım? Bir mutfağa ineceğim. Hemen geri çıkacağım. Teacher aşağı mı iniyor onu öğrenmem lazım. Aşağı iniyorsa şuradan geri çıkacağım. Maket bıçağıyla ne yapabiliriz ki? Aşağı iniyor. Evet. Şimdi o odaya gidiyorum arkadaşlar. Umarım oradadır. Genellikle bu tür eşyalar bu odada oluyor çünkü.
Maket bıçağıyla ne yapabiliriz onu düşünüyorum Azra ben.
Evet, işte burada maket bıçağını aldım.
Uyuyor mu oturduğu yerde o ya? Ne yapıyor bu kadın? Ben anlamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Bu kadını anlayamıyorum.
Şimdi ipucumuz uçar yine biraz sonra. Biz ne yapabiliriz onu düşünelim. Yine yukarı çıkıyor. Ben en iyisi şurada düşünemem. Şimdi öncelikle Biz bir şey mi keseceğiz acaba? Kutu, kağıt tarzı.
Eğer bu kurabiyeleri streci falan saracaksa belki onu kesebiliriz.
Bir saniye. Şimdi biz şöyle bir şey yapabiliriz aslında. Böyle yuvarlak kağıtlar veya kartonlar keseriz. Sonra mesela üzerine kurabiyelerin üzerinde böyle yuvarlak şeyler olur ya, çikolata tarzı.
Çikolata. Sen kendin formalite kurabiye mi yapacaksın? Anladım ben.
Yani ama o çikolata yerine taş falan koyalım. Senin dediğin gibi böcek, taş. Olur bence, mantıklı.
Dişleri kırılacak teacher'ın. Garibim. Tamam.
Şimdi kağıt burada olabilir mi?
Karton bulacağız. Karton ya da kağıt. Öpücü de hiç uçmuyor.
Ha, üçgen değil de yuvarlak keselim çünkü kurabiye yuvarlaktır.
Aa, hazır kalıplar burada var zaten. Evet. Zaten kesik halde baksana, o yüzden maket istemiş.
Kesiyor.
Kurabiye yapıyoruz ama iğrenç bir kurabiye.
Dişleri kırılacak. Şimdi bunları aldık. Taş bulmamız lazım.
Taş mı? Vıy, ben onu yemem. Ben yemem o kurabiyeyi.
Şimdi taş bahçede olur.
I'm definitely the best chef in the
Bahçeye bakacağım onun için.
Çay içiyor mutfakta Azra.
world.
Görmesin seni, dikkat et.
Mutfağa girmeyelim. Mutfaktan beni şu an göremez zaten. Şimdi taş nerede olabilir?
Aa, şunlar değil mi?
Evet, taş bunlar. Bunları buraya koyalım şimdi. Üzerine taş koyalım.
Ama çok belli olmaz mı?
Onu da düşüneceğiz. Şunları bir halledelim. Hepsine üçer tane koyduk. Aldım şimdi bunları.
Tamam.
Şimdi bunlara bir şey yapacağız ki kurabiye şeklinde olabilsin.
Gıda boyası falan mı sıkacağız? Ne yapacağız?
Olabilir aslında. Boya sıkalım.
Tamam.
Sprey.
Alkışlıyor teacher'ımız televizyonun karşısında.
Televizyon. Şimdi aşağı mı?
Mutfağa mı gidiyorsun?
Evet, mutfağa da gideceğim. Ama ilk önce teacher aşağıdayken bir yukarıya bakayım diyorum boyaya.
Tamam.
Yani dolapların içine falan koymuş olabilir mi? Bakıyorum şu an.
Ta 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 ta. Bu müziği çok seviyorum ben. Sakinleştiriyor böyle.
Buraya girmiştik maket bıçağı için ama burada olabilir mi acaba boya?
Biraz yavaş, başım döndü.
Tamam. Bu yapıştırıcı.
Şu ne? Bu mu yapıştırıcı o?
Makas var. Burada yok sanırım arkadaşlar.
Teacher'a dikkat Azra, nerede göremiyorum ben.
Gördü mü?
Ay arkamızda.
Nasıl gördü?
Azra arkamızda. Ama yo, alt katta o. Yeni geldi.
Hayır, şu an üst katta.
Şu an hissetti galiba ya da sesimizi duydu sanırsam.
Ay arkadaşlar.
Aa, o değil mi?
Aa, boya değil mi işte bu? Dur bunları koyalım. Şu koyudan mı sıkayım açıktan mı?
Bilemedim.
Koyayım mı sıkayım?
Koyuyu sıksan kurabiye koyu olur.
Why hold a singing competition?
Ay emin misin?
No one can sing better than I do.
Sen biliyorsun, ben bilmiyorum.
Aa bir saniye, bunun üstünde kahverengi yazıyor. Kurabiye turuncu olmayacağına göre.
Yani.
Umarım doğru yapmışızdır. Hah, kurabiye.
Şimdi bunları mutfağa mı götüreceğiz?
Evet. Ama teacher aşağıda.
Dikkatli ol.
Mutfağından odadan inelim en iyisi. Mutfağa indi.
Aa, ya kurabiye gittiyse?
Teacher lütfen. Bahçeye çık. Bahçeye mi çıkıyorsun teacher? Hı, bahçeye çıktı ya.
Koş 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 koş. Görev tamamlanmak üzere.
Sakın teacher tam kurabiye koyacaksın içeri. Koyacakken içeri girme.
Onları da biz yeriz Azra.
Ay evet, onlar da bizim. Hadi hadi hadi.
Biz 3 tane yaptık. Onun 6 tanesi vardı. Anlamaz mı?
Evet şimdi kaçalım.
Azra.
Bilmem, anlamaz herhalde.
İnşallah anlamaz.
Ya da üçü gerçek, üçü de taşlı mı olacak?
Bakalım. Şimdi bahçede teacher'ımızın nasıl...
Ha gelmiş bile arkadaşlar mutfağa. Ben şurada beklesem yeterli.
Evet yeterli yeterli. Şakalandığını bekliyoruz.
Bir dakika, o dışarı çıkıyor.
Hayır.
Bak mutfaktan çıktı. Biz en iyisi yerimize gidelim. O. Teacher hadi.
Ya git kurabiyeni yesene. Sen niye geldin yine ya? Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Hı.
Hı.
Sevgilisi servisi bize sıcak sıcak. Wow. Öy.
Dişi kırıldı.